Herkese merhaba, ben Ares. Ee, şu an galiba sekizinci bölümü çekiyoruz. Ee, şimdi siz diyeceksiniz ki e, şu anda bulunduğun yer neresi?
Aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi, gönül sana.
Diyeyim, gördüğünüz gibi. Hemen açıklayayım. yedinci bölümden sonra böyle baltayı kullanayım diye e, evin dışına bir uzantı yaptım. E, hani bir oda, değişik bir oda yaptım. Hemen dışarıdan göstereyim orayı. Ve e, önemli değerleri oradaki chest'e koyma kararı aldım. Tamamen sıkıntıdan, e, işsizlikten yani. Gördüğünüz üzere şöyle bir yer yaptım. Tabii ki de survival modda yani. E, şöyle göstereyim. Şu şekilde. E, normalde ev sadece burada ibaretti. Şu şekilde uzantılarla böyle yaptım. Girişine de şuradan merdiven hazırladım. Buradan giriyoruz yani şu şekilde. Ama belki ilerleyen bölümlerde çok da bu evi tamamen de- e, yıkıp veya yakıp e, yeni bir şey yapabilirim.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Aç, açıkça söyleyelim biz bunu. Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin hadi gösterin. Göstersin desin ki işçi şurada. Ne yapacak? Çukuru eski hesaba mı gidelim? Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım? Bu kadar vicdansızlık, bu kadar insafsızlık olmaz. Müşteri geliyor, lav- lavabo nerede? Ne diyeceğim? Git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz o zaman. Müşteri bize sorduğu zaman kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz.
E, yeni bir şey yapabilirim. Can sıkıntısından. Bilmiyorum. Şimdi gidelim Mineshaft'ta aramaya devam edelim. İnşallah e, yine şansımız yaver gider, kaybolmayız. Bu arada yanıma almam gereken bir şey var. Çünkü meşale, yani meşale. Burada bir şey pişmiş mi? Hayır. Bakalım meşale. Evet. Meşale lazım. Unutuyordum onu neredeyse. Herhalde başka bir şey yapmadım yani, e, çekim arasında. Bu arada bu videoyu biraz daha uzun çekeceğim. Diğerleri gibi on dört dakika falan olmaz herhalde. Çünkü zaten yüklenirken hani evde olmadığım zamanlarda yüklüyorum. Yani o yüzden rahatım artık. Eskisi gibi böyle beklemiyordum yüklenmesi. Çünkü beş saatte yüklüyor. dört saatte, beş saatte falan. Niye böyle takılıyor oyun? Anlamadım.
Çok kötü takılıyor yani, öyle böyle değil. Bunlar şunu fast yapıyorduk herhalde. Evet. Neyse düzeliyor herhalde. Bilmiyorum, oyun kafayı yemeye başladı böyle, bilgisayar bir şey oldu. Neyse. Zaten artık ezberledim yolu da. Siz de ezberlemişsinizdir. Öyle zor bir şey de değil. Bu sefer tamamen aşağıya inmeyi düşünüyorum. Ne yapsak ki? Önceki bölümde de galiba ben tamamen aşağıya inmiştim. Öyle bir şey mi yapmıştım? Ne yapmıştım? İnelim bakalım. Evet, buradan karşıya geçiş yok. Şöyle geçelim. Şuradan bir yere çıkabilsem. Yanıma cobblestone almamanın. Evet. Evet, tamam. Şimdi şu şekilde kazalım yukarıya doğru. Burada bir şey yok galiba ya. Boş yere çıkmışız. Kapatalım. Burada oha. Tüm suyu kurutuyorum galiba şu anda. Vay anasını be. Ulan tesisatçı olacak adamım vallahi. Tüm su gitti neredeyse. Buradan tekrar açarsak tekrar geliyor mu? Yok. Tabii bu benim için pek iyi olmadı çünkü aşağıya atlayamayacağım artık rahat rahat. Orası da ayrı mesele. Hemen şuradaki iron'ı alalım. Şöyle karşıya bir yol, yol mu yapsam diye düşünüyorum ama buradan da bir şeyler çıkar herhalde ya. Bu arada şuradan bir yere gidiliyor. Neredeyse aşağıya düşüyordum. Sol shift'e basarak gidiyoruz tabii ama. Buradan nereye gidiliyor? Şu ışık olan yeri çok merak ediyorum. Bu arada siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. O yüzden şöyle bir meşale koyayım. Şurada ışık olan yer var. Evet, şu an çok işsiz işsiz dolanıyorum. Hiçbir şey bulamadım. Şöyle yukarı çıkayım bari ya.
Evet, hiçbir şey yok, yokmuş buralarda. Böyle boş yere bakmışız. Kömür bile yok. Bir iki iron bulduk, o kadar. Hani önceki bölümdeki gibi diamond bulsak, yerin dibine doğru gitsek gerçi diamond buluruz. Ben de e, önce aşağıya atladım, sonra tekrar yukarı çıktım böyle. Evet, buradan bir yerlere gidiliyor. O değil de çok merak ediyorum şuradan nereye gideceğiz. Gidildiğini. Ops, Allah'ım. Görmedim ya. Neyse, çok da önemli değil. Hop, yanlış yere koydum şimdi. Zenginlikten iron koyarak çıkıyorum altıma.
Peygamberimiz zengin olduğu gibi sahabeleri de birçoğu çok zengindiler. Bu da e, gizleniyor. Niye? Amaçları nedir ben anlayamadım. Yani Müslümanları fakir kılmak için, ezik olmaları için, kalitesiz olmaları için bir güç çılgınca gayret ediyor. Halife Osman radıyallahu anh vefat ettiğinde yüz elli bin dinar altın para bırakmış.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Altıma. Tabi buraya doğru aramaya devam ederiz ama şimdi şuradan niye ışık geldiğini çok merak ediyorum. Evet, magma varmış. Burada başka bir şey var mı? Magmayı kurutalım. Burada bayağı iron var. Toplayalım bu ironları.